Ülkelerinde 2011 yılında çıkan iç savaş nedeniyle Türkiye'ye göç eden Suriyelilerin Baas rejiminin yıkılmasının ardından ülkelerine dönüşü sürüyor. Türkiye'de yaşadıktan sonra ülkelerine dönen Suriyeliler başkent Şam'ın sokaklarında dolaşarak özgürlüğün tadını çıkartıyor. Suriyeliler Türkiye'deki hemşerilerine ülkemize dönün çağrısında bulunuyor. 10 sene Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde yaşayan Muhammed Ömer Casim, Suriye'nin artık özgür olduğunu ve savaşın bittiğini belirterek, Türkiye'de yaşayan Suriyeliler hepiniz ülkenize dönün, şimdi savaş bitti, Suriye çok güzel, çok mutluyum dedi.
Ben 2012'de gitmiştim Hatay Reyhanlı'ya. Sonra İstanbul'a yaşadım. İşte bir yıl önce gelmiştim Suriye'ye, İdlib'e. Sonra yani çok şükür artık Suriye özgür yani. Artık rahatladık yani. O da 14 yıl oldu. Şu an Suriye özgür, ne güzel oldu değil mi? Türkiye yaşayanlar artık gelsinler, dönsünler belki Suriye'ye.
Esed'e karşı cephede savaştığını söyleyen Abdülkerim İbrahim de, Esed gitti çok rahatladık, Türkiye'de yaşayanlar artık gelsinler, vatanımız artık özgürdür diye konuştu.
10 sene Türkiye yaşıyorum. Reyhanlı, Türkiye. Reyhanlı Hatay. Burası Suriye geldim 3 ay. Savaş. Evet elhamdülillah. Hepiniz Suriyeliler Türkiye yaşıyorum. Hepiniz gel. Şimdi savaş bitti. Suriye çok iyi. Hepiniz gel. Vallahi evet çok iyi. Şam çok güzel ya.